Olan bağlantısını kuracağız. Dün demiştim size, kumanda ile drone'un bağlantısı burası kırmızıdır. Drone ile iletişim halinde değildir. Bakın şu anda e, drone'umuzu artık açabiliriz. Ve mutlaka gimbal kendini topladığında şöyle, sizlerin de bildiği gibi dünya nüfusu giderek artan bir ivmeyle yükseliyor. Bu nedenle özellikle tarım sektörü son yıllarda çok büyük bir önem kazanmaya başladı ve üzerine dijital tarım kurgusu yaratıldı. Gelişmiş ülkelerde uzun yıllardır, yaklaşık on yılı aşkın süreden beri çok aktif çalışmalar yürütülüyor. Biz de devlet olarak entegre olduk bu çalışmalara ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde de çok ciddi akıllı tarım faaliyetleri yürütülüyor. Bakanlık da, Tarım Orman Bakanlığı da bu kapsamda bizlerden eğitim desteği almak istedi. Personellerinde bir farkındalık yaratmak istiyorlar. Hava ve uzay teknolojileriyle tarımın veriminin nasıl artırabileceği konusunda özellikle çok ciddi çalışmaları var. Akıllı tarım teknolojisinde insansız hava aracı kullanımı çok çok değerli şu anda. İnsansız hava araçlarıyla hem çok yüksek çözünürlüklü veriler elde edebiliyoruz, hem de verilere ilişkin çok spektral yapısı yüksek dediğimiz renk değerleri elde edebiliyoruz. Ve bunları hem insan gözünün gördüğü noktalarda hem de görmediği, fark edemediği spektral bantlarda çalışabiliyoruz. Bir takım bilgisayar algoritmaları kullanarak çalışabiliyoruz. Bu da bitki rekolte tespitlerinden bitki boylarının direkt olarak çok yüksek doğruluklu tespitlerine, bitki eğikliklerinin tespitlerine, bitkilerin fenolojik evrelerinde, yani gelişim evrelerindeki kat ettikleri mesafelere, gösterdikleri değişimlere direkt olarak değinebiliyor bu, bu insansız hava aracı teknolojisi. Ve bu teknoloji sayesinde biz bitkilerin Türkiye çapında özellikle hangi bitkinin nerede, hangi fenolojik evrede, hangi gelişim evresinde olduğunun modellenmesi, dediğim gibi bu fenolojik evrelerinde gelişimlerinin sınıflandırılarak belli formatlarda haritalanması üzerine çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bunu da bakanlık personeliyle çok iyi bir performansla götürüyoruz diyebilirim. Şu anda yedinci kursumuzu tamamlamak üzereyiz ve iki yüz elliye yakın bakanlık personelini hem insansız hava araçları konusunda hem de bitki doku kültürü konusunda, diğer bir grup hocamız da bitki doku kültürü konusunda eğitim veriyorlar. Onlarla entegre olarak çok ciddi bir sayıda personeli eğittik bugüne kadar ve bu protokol kapsamında da gelecekte eğitimlerimiz sürecek diye umut ediyoruz şu anda.
Yani şu anda insansız hava araçları çiftçilerin e, ilgi odağı olmaya yavaş yavaş başladı. Bu da bizi çok mutlu ediyor. O yani e, hem hastalık tespiti ve hastalık ilaçlamasında hem de bitkinin normal gelişim evrelerindeki ilaçlamalarında özellikle insansız hava aracı tercih edilir oldu çiftçi bakımından. E, çiftçiyi bu işe adapte edebilirsek eğer gerçekten Türkiye'de o zaman akıllı tarımın e, en verimli şekilde uygulanmaya başladığına biz de kanaat getireceğiz ve bu bizde ciddi bir mutluluk yaratıyor.
Yani sahada da görev yapıyor musun?
Sahada görev yapıyorum. Ç K S zaten Türkiye genelindeki bitki örtüsünü kayıt altına alan bir e, durum. E, o yüzden biz de bu İHA'larla e, onun eğitimini alıyoruz aslında bir çeşit. E, ne kadar ne yapabiliriz İHA'larla arazi üzerinde. Bunu görüyoruz. E, daha da geniş kapsamı var tabii ki İHA'ların. Sadece bitki değil, onun dışındaki e, kullanım alanlarını da Gebze Üniversitesi'ndeki, Teknik Üniversitesi'ndeki hocalarımız anlatıyorlar bize. Şimdi biz sahada yerinde kontrol amacımız var normalde. Hani birebir gidip arazide o ürünü görmemiz gerekiyor. Fakat İHA'lar olduğu zaman İHA'ları göndeririz kendi yerimize ve zamandan daha çok tasarruf elde ederiz diye düşünüyorum.